Selamlar Punky kanalına hoş geldin. Bugünkü konumuz LİSA'NIN GİYDİĞİ EN İĞRENÇ KIYAFETLER. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsan çok sevinirim. Hadi başlayalım. Bu arada bunlar benim düşüncelerim. İlk olarak bu ASITS Your Last performansında giydiği kıyafet. Üstü 5-6 yaşında olan çocukların giydiği tişörtlerin aynısı, altı da çocuk eteği. Saçını da böyle yapıp havalı olduğunu sanan çocukların saçı. Küpeler çok saçma. 10 üzerinden 2 veriyorum. O da Lisa'nın tatlılığına. Bu kıyafeti o kadar kötü değil ama etek çok kötü, bildiğin her yerde satılan eteklerden. Üstü alakasız ve spor yapmaya çalışmışsın, bari daha sportif bir alt verseydin. Buna 10 üzerinden 5 veriyorum. Bu kıyafeti, Lisa burada arka dansçı gibi. Etek alışkan olduğumuz Kore eteklerinden ve saçma kemer detayı. Üstü desen çok iğrenç ve bu üstü arka dansçılarda görebilirsiniz. Kolye ve küpe çok kötü. 10 üzerinden 1 bu kıyafetini konuşmak bile istemiyorum. Battaniyeyi kesmiş Lisa'ya vermiş, belindeki kemer çok iğrenç, kolye desen abartı. 10 üzerinden -1. Bu kıyafeti o siyah şey çok kötü duruyor. Etek desen her yerde bulacağın bir etek ve çok kötü. Boynundaki sarkan şey iğrenç duruyor. 10 üzerinden 3 bunu konuşmak bile istemiyorum. Burada anakollu kendini havalı sanan çocuk gibi olmuş. İğrenç, 10 üzerinden -2. Kuskem bu ne? Elbise düğünlerde çocukların giydiği elbiseler. Küpeler alakasız, belindeki kemer çok saçma. Buna puan vermeyeceğim bile. Geldik buna, ucuz gözüküyor. Etek çok kötü, o gömlek kötü. O taktığı ne alaka? Hani vakit falan mı yetmedi kıza, bu ne ya? 0 0 0 veriyorum. Burada da Lisa'yı paspas olarak görüyoruz. Elbisenin renkleri güzel ama paspas olmuş ve sanki eline gelen kumaşla yapılmış gibi, 10 üzerinden 1. En iğrençleri, o tayt çok ucuz duruyor. Üstü desen file bildiğin, takılar alakasız. Buna da puan vermek istemiyorum. Evet, bu kadardı. İsterseniz bunu diğer üyelere de yaparım. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Bugünlük bu kadar punkiler, sevgiyle kalın.